Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili aslan burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili aslanlar, şu şekilde göstereyim. Evet, öncelikle şöyle söyleyeyim. Ee, beklediğin bir haber. Yani bunu e, açarken neye niyet ettiğinizi bilmiyorum ama ilk olarak haber düştü önüme. Beklediğin bir haber güzel bir şekilde gelecek ama bu yakın bir zamanda. Ve bir de e, ertelediğin bazı şeyler var gibi. Hani bir şans geçse de elime bu ertelediğim şeyi devam ettirsem gibi, bilmiyorum. Bu e, iş olabilir e, ya da yapmak istediğin, e, bir yere gitmek istediğin bir şey olabilir. Hani bir şeyleri sanki böyle arkaya bırakmışsın ama önün ferah ve temiz, yakın bir zamanda bu ertelediğin e, her neyse sanki bunu gündeme getirecekmişsin gibi. Evet, terazi var burada. Şöyle söyleyeyim. Hayatında bazı şeyleri dengelemeye ve rayına oturtmaya çalışıyorsun gibi. Yani burada e, bayağı bir çaba e, harcamışsın. İş hayatın mıdır, özel hayatın mıdır bilemiyorum ama sanki böyle aklınla mantık ve kalbinin arasında kalmış gibisin. Yani yakın bir zamanda sanki bu dengeyi e, kuracaksın. Beklediğin bir mesaj, bir haber, beklediğin biri varsa yakın bir zamanda bundan bir haber gelebilir ama bak e, sanki böyle duygularında, anladın mı? Kafa karıştırıcı bir şeyler olacak gibi. Attığın adımlara burada dikkat etmen gerekiyor. Ee, bir acabalardasın, bir iki seçim arasında gibisin. Hani burada onlara dikkat etmen gerekiyor. Ve böyle e, kalabalık bir ortama gireceksin. Bir ortam olacak. Yani gittiğin yerde sanki sana bir gereksinimin var. Mecburen gidiyormuşsun gibi kalabalık bir ortama girmek zorunda kalacaksın. İnşallah bu bir kutlamadır. Hani bu güzel bir şeydir. Öyle söyleyeyim. Evet, kolunu uzatmışsın böyle. E, kolunun üstünde böyle bir tane kuş duruyor. Yani böyle ya e, uzun süredir beklediğim şeyler bir bir oluyor dediğin bir ortam, bir şey olacak. Ama yine de burada en çok senin sende gördüğüm Bir karar verme süreçlerim var. Ve bir maddiyat, yukarıda bir para duruyor. Bir miras mı bekliyorsun, bir gelecek parayı mı bekliyorsun, yoksa parayla ilgili bir gündemin mi var bilmiyorum. Ama yukarıda beklediğim bir para, yani paraya doğru bakıyorsunuz. Yakın zamanda sanki parayla ilgili büyük bir rahatlama ve e, beklediğin sonuç. Sanki bir şey satılacak, para gelecek ya da bir miras kalacak, para gelecek ya da bilmiyorum emekliliğe başvurmuşsundur, para gelecek ya da bir hakkını alamamışsındır, verdiğin borcu alamamışsındır. Belki bunlarla ilgili e, bir e, para gelecek gibi duruyor. Evet, şimdi kalbi boş olanlar, şöyle söyleyeyim, sanki kendini böyle bir uçurumun kenarında gibi hissediyorsun. Hani niye olmuyor? Niye beklediğim o olmuyor? Ya da niye benim kalbim dolmuyor? Ya da birini seviyorum, istediğim gibi olmuyor bir türlü dediğin, sanki böyle öyle bir yerde bekliyorsun ki, ama üst tarafta duran temiz bir kalp var. Eğer yalnızsan, yalnızsan yani güzel bir ilişki. Eğer bir ilişkin varsa da bununla ilgili böyle kararlar olacak gibi ve burada böyle sanki iki yüzlü bir insanla karşı karşıya gibisin. Hani söylediklerine inanayım mı, inanmayayım mı gibi böyle. Sanki böyle iki yüzü olan bir insanla karşı karşıyasın. Ya bana öyle diyor, ona öyle. Ya da ona öyle söylemiş, gel beni görünce benim yüzüme gülüyor gibi böyle iki yüzlü bir insanla sanki böyle bir sınavım var, anladın mı? Bir deneniyor gibisin ve omuzlarındaki yüklerden kurtulmaya çalışıyorsun. Artık bu e, iş midir, aile midir, kardeşler midir, akrabalar mıdır bilemiyorum. Omuzlarındaki yükü böyle sanki bu ucunda durmuş atmaya çalışıyor gibisin ama hafifleyeceksin. Onu o, o yüklerden sanki bana ne diyerek kurtulacaksın ya da beni ilgilendirmiyor diye kurtulacaksın, bilmiyorum. Ama senin uzak böyle kapalı bir alandan gelecek bir haberin var. Uzak ama kapalı bir alan, bilmiyorum, bu bina olabilir, kapalı alan, e, bilemiyorum. Yani burada uzaktan gelecek bir haber. Evet ya, sonunda oldu. Sonunda beklediğim o, o kapalı alan e, hürriyete kavuştu. O bana çok net bir şekilde istediğim şekilde gelecek dediğin e, şeyler var. Evet, burada bir anne figürü var arkadaşlar. Yani anne ile ilgili bir gündeminiz olabilir ya da bir annesindir, evlatla ilgili bir gündemin olabilir. Ama burada büyük bir değişim, rahatlama, pozitif yani güzel anlamda bir anne figürü var. E, ya da e, Çocuklarla ilgili alacağın güzel haberler seni mutlu edecek. O şekilde de olabilir. Evet, iş alanında böyle e, bir darlık, böyle bir darlık, bir netlik bekliyorsun. Bir şey var yani böyle. Orada e, rahatlayacağın bir gündemin de olabilir. Yani iş alanıyla ilgili böyle kendini baskıda mı hissediyorsun ya da bir yere bir şey verdin, işten haber mi bekliyorsun? Ya da yapacağın, edeceğin bir işle ilgili olumlu bir dönüş mü bekliyorsun bilmiyorum ama işle ilgili böyle bir rahatlaman olacak, ferahlaman olacak diyebilirim. Evet, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, kafada deli sorular. Her şeyi böyle üst üste koymuşsun. Kafada deli sorular. Artık bu bilmiyorum aşkla mı ilgili, maddiyatla mı ilgili. Ama böyle kendi kabuğuna çekilmiş gibisin. Hani kenara çekildim, seyrediyorum dünyayı der gibisin. Sanki kendi kabuğuna çekilmiş gibisin. Ama üst taraf ferah. Yani ne, ne varsa böyle hayatında o kabuğuna çekildiğinde artık bir rahatlama olacak. Bir şeyin netliği de olabilir. Çünkü seyrediyorsun. Kim güven amblemi var. Sen bugünlerde kimseye güvenmiyor gibisin. Ama kısmetlerin de böyle balıklar yukarı doğru çıkıyor. Kısmetlerin peş peşe geliyor. Yani burada oh diyeceğim bir zaman dilimine giriyorsun, rahatlayacaksın. Hakkında hayırlısı olsun inşallah. Bir akarın olacak, bir çeşme var sanki böyle e, parayla ilgili de olabilir bu akar. Anladın mı? İşinle, gücünle, hayatınla yavaşlayan bir şey vardır. Bunun hızlanmasıyla ilgili olabilir ama çok fazla kafana takıyorsun. Takma, her şey sanki bir anda böyle yoluna girecek gibi. Çünkü kısmetler peş peşe geliyor. Kapıların açılıyor. E, hayırlısı olsun inşallah. Temiz, ferah görünüyor hanende. Hoşçakalın sevgili arkadaşlarım. Bir beğeni, küçük bir yorum yaparsanız çok memnun olurum.